Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Azerbaycan'da orman yangınları başladı. Rüzgarın etkisiyle hızla yayılıyor. Azerbaycan'ın Gebele iline bağlı Solguca köyü yakınlarındaki dağlık arazide orman yangını başladı. Zorlu arazide rüzgarın da etkisiyle yangına müdahalenin zor olduğu öğrenildi. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Gebele iline bağlı Solguca köyü yakınlarındaki dağlık arazide bulunan bir ormanda yangın çıktığı ve yangını söndürmeye yönelik çalışmaların devam ettiği bildirildi. Açıklamada zorlu arazide rüzgarın da etkisiyle yangına müdahalenin zorlaştığı ve müdahale çalışmalarının aralıksız olarak devam ettiği belirtildi. Yangınla bakanlığa bağlı iki helikopter, çok sayıda itfaiye ekibi, Azerbaycan Ekoloji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı görevlileriyle bölge sakinlerinin müdahale ettiği aktarıldı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.